Merhabalar sevgili yay burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Zamansız zamana niyet alıyorum bu açılım için. Sizler dileklerinizi tutun lütfen. Ben de hemen başlamak istiyorum sevgili yay burcu dostlarım. Evet, şöyle açıyorum fincanımı. Evet arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Evet, bir gözyaşınız aktı sevgili dostlarım. Sevinç gözyaşınız diyeceğim. Çünkü çok aydınlık, ferah göründü. İnşallah böyle bir sevinç gözyaşı bir yükten e, kurtulduğunuza işaret eder Allah'ın izniyle. Şöyle bir bakalım sevgili yaylar. Şimdi arkadaşlar bu ara özellikle gerçekleri gördüğünüz bir süreç yaşayacaksınız. Gerçeklerle yüzleşeceksiniz. Ee, çoğu yay burcu arkadaşım biraz kendinizi kapatmıştınız sanki. Artık yavaş yavaş dışarıya açılacaksınız gördüğüm kadarıyla. İçinize kapanmıştınız. Bir takım sıkıntılar var. Onları atlattınız artık. Ee, ve kendinizi yeniden ayağa kaldırma zamanı diyorsunuz. Ee, ve bir şeyleri yeniden başlıyorsunuz. Arkadaşlar, e, maskesiyle yanınızda duran birisi var. Siz onun maskesinin farkındasınız e, ve onun maskesini düşüreceksiniz. Yani iki yüzlü bir insanın gerçek yüzünü ne yapıp yapıp ortaya çıkartacaksınız dostlarım. Şimdi bir bir tarafa koşuşturuyorsunuz, bir bir tarafa koşuşturuyorsunuz. Sanki ikiye bölünmüş gibisiniz. Yani iki işi birden e, yapıyor olabilirsiniz, iki iş birden yapıyor olabilirsiniz veya haneniz içerisinde çok koşuşturuyor olabilirsiniz. İki sorumluluk, iki yük, ikiye bölünmüşlük görüyorum. E, bu sizi yoruyor arkadaşlar. Ama bir taraftan da güzel şeyler biriktiriyorsunuz. İyilik yapıyorsunuz. Birilerinin duasını aldığınızı görüyorum arkadaşlar. Birileri gerçekten seviniyor. Onları siz sevindiriyorsunuz. Güzellikler, iyilikler yapıyorsunuz. Hane içerisinde gülümseyen bir çift var. Bir şeyler var. Sizin yani sizin bir bir yerlere dokunduğunuzu görüyorum ben. Hiçbir şey olmazsa dualarınızı gönderiyorsunuz sevgili yay burcu arkadaşlarım. Şimdi şöyle bir bakalım. Birazcık umutsuz olduğunuz bir kağıt görünüyor. Bu resmi bir işlem, işle ilgili umutsuzluğunuzu gösterir. Bir aylık bir süreç içerisinde bu konuyla alakalı ferahlamanız olacak dostlarım.
Şimdi arkadaşlar bir yerlerden bazı gerçekleri gizliyorsunuz ya da birisinden ama bir türlü içinize sinmiyor gördüğüm kadarıyla. E, artık hani bir şeylerin konuşulması lazım deyip konuşacaksınız. Usulünce, yerli yerince bazı şeyleri söyleyeceksiniz. Belki bir sır saklıyorsunuz, belki bir şeyleri gizliyorsunuz ama zamanı gelmiş konuşuyorsunuz, konuştuğunuzu görüyorum sevgili dostlarım. Şimdi arkadaşlar beş vakit kadardır devam eden bir sıkıntınızı görüyorum. Ee, ki bununla alakalı çözüm bulmaya çok çalışmışsınız ama bir türlü olmamış. Bir kişi yanınızda olacağını söylemiş, sizi yalnız başınıza bırakmış. Verilen sözler tutulmamış. Kendinizi kötü hissediyorsunuz. Siz sözlerinizi tutmuşsunuz. Siz yanında olacağım dediğiniz kişinin yanında olmak istemişsiniz ama o sizin yanınızda olmamış arkadaşlar. Böyle bir kalabalık içerisine gittiğini görüyorum ben bu insanın. Çok başı kalabalık, etrafı kalabalık birileri var. Sizi düşünmeye fırsatı yok gibi. Zaman zaman e, fırsat olduğunda, kendiyle kaldığında düşünür. Ama onun dışında çok fazla böyle e, neredeyse düşünmeye bile fırsatı yok e, gibi etrafı o kadar kalabalık görünüyor arkadaşlar. Bir şeyde böyle bir aklınız kalmış, gönlünüz kalmış. Bu insanda olabilir. Bir şeyler yarım kalmış. Hevesleriniz kursağınızda kalmış. Yani bir şeylerin böyle tamamlanmaması, bir üzüntü var. Vaatlerin tutulmaması, verilen sözlerin yapılmaması. Buna dair beş zamandır sizi üzen bir durum görünüyor. Arkadaşlar bir şeyleri çözümleyemeseniz de artık yeniden başlayacağınızı görüyorum. Ben sizin için şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir şeyler olmuyorsa onda da bir hayır vardır. Kendinizi hiç üzmeyin, hiç zorlamayın. Bazı şeyler, bazı durumlar, bazen bazı insanlar gerçekten hayatınıza girdiğinde acaba iyi mi olacak, kötü mü olacak orayı biz bilemeyiz. Bir şeyler olmuyorsa çok da zorlamamak lazım. O yüzden arkadaşlar hiç kendinizi üzmeyin. Yepyeni bir sayfa açıyorsunuz. Şimdi ben sizin böyle uzaklara baktığınızı görüyorum. Hedefleriniz var belli ki. Belki bir yola gitmek, belki bir iş yapmak. Ee, uzaklara bakmak şu demek. Ya uzun vadede bir plan yapıyorsunuz veya bir yola gitmek istiyorsunuz. İkisini de inşallah yapacaksınız. İki vakit var bunun için. İki hafta olabilir, iki ay olabilir dostlarım. Birleşen bir çift görüyorum. Barışan bir çift görüyorum. Bir barışma olacak arkadaşlar. Birdenbire olacak, aniden olacak. Hiç asla e, bir araya gelmem diyen bir taraf var ama her şey olabilir. Asla asla dememek lazım. Gönüller kırılmış ama özellikle bir tarafın gönlü çok kırgın. İşte o kişinin affedici olduğunu görüyorum. Ani gelişmeler var. Özellikle küslükleriniz varsa aniden böyle bir barışma yapabilirsiniz dostlarım.
Çok zorlu, çok sıkıntılı süreçler atlatmış olabilirsiniz ama kendinizi artık daha güçlü hissedeceksiniz. Ve bir ev kuruyorsunuz, bir hane kuruyorsunuz. Kendiniz, kendi ayaklarınızın üzerinde duracaksınız. Bir şeyleri böyle aydınlatmayı başarıyorsunuz. Bakın kendi ışığınızı kendiniz tutuyorsunuz. Kimseye ihtiyacım yok diyen yay burcu arkadaşlarım var. Gücünüz gitgide artacak inşallah dostlarım. Bolluğu, bereketi hayatınızda hissedeceksiniz. Üç vakit kalmış. Üç hafta ya da üç ay olabilir. İnşallah bolluk, bereket, parasal konularla ilgili açılmalar da oluyor hayatınızda. Şimdi bir kişiyi gözünüzde büyütüyor olabilir misiniz? Aslında onun çok böyle değer yüklediğiniz kadar bir hali yoktur. Belki de siz o değeri yüklüyorsunuzdur. Bir gözden geçireceksiniz. Yani sizin değer verdiğiniz, sevdiğiniz, gözünüzde büyüttüğünüz bir insan var. Ama aslında o öyle birisi değil. Siz bazı şeyleri sanki büyütüyorsunuz. Arkadaşlar herkes kendi değerini ortaya koyacak. Siz bir şeyleri anlayacaksınız artık. Ben yay burcunun üzülmek istemediğini görüyorum. Ve üzülmeye fırsat vermeyecek, kendini üzdürmeyecek yay burcu. Şöyle bir bakalım sevgili dostlar tabağımıza da. Evet arkadaşlar. Şimdi. Evet sevgili dostlarım. Çok çok böyle ses getirecek bir şey mi dilediniz? Yani olursa hani öyle bir şey oluyor ki ses getiriyor adeta. Öyle herkesin imrendiği, gıpta ettiği bir şey oluyor. İnşallah dileğiniz gerçekleşiyor sevgili dostlarım. Bir yürek yarası, yürek acısı gösteriyor burada. Boynunu bükmüş birisi var ama bu kişinin boynunu bükmesine kim sebep olduysa onun üzüntüsü olacak. İki zaman sonra, iki hafta ya da iki ay sonra üzenler üzülecek arkadaşlar. Zaten kimsenin ahı kimsede kalmıyor. Yani öyle bir şey ki insanlar yaptıklarının hiçbir şekilde kendilerine dönmeyeceklerini düşünüyorlar. Bazı insanlar öyle maalesef. Ama burada bakın nasıl gelip kendisine dönüyor sıkıntısı. Verdiği sıkıntı kendisine gelip dönüyor. O şekilde yüzleşmek zorunda kalıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle devam edelim sevgili dostlarım. Sıkıntılarınızdan bir gözyaşıyla kurtuluyorsunuz diyeceğim. Şöyle kafanızdaki kalabalıktan, sıkıntılarınızdan inşallah feraha çıkıyorsunuz. Burada bir yüz belirdi. Bu yüz daha çok böyle merak içerisinde sanki sizi merak eden birisi var. Ne yapıyor? Nasıl yaşıyor? Neler yapıyor? Ee, ve haberleşmek isteyebilir, iletişim kurmak isteyebilir.
E, böyle bir araya gelişiniz olabilir arkadaşlar. Merak eden bir insan göründü. Nankör bir kişi var onun yanında. Sizin değerinizi, kıymetinizi de anlamış, daha da anlayacak, daha yeni başlamış bazı şeyler. Kısa kısa yollar çıkıyor. Güzel, hayırlı, kısa kısa yollara gidebilirsiniz dostlarım. Şans gelecek hayatınıza, özellikle haneniz içerisinde bakın böyle bir şans e, işareti var. İnşallah haneye gelecek şansı gösteriyor arkadaşlar. İki tane makas gördüm, aydınlık. Bu şu demek arkadaşlar. Yani bir tanesi hayırlı bir son, bir tanesi hayırlı bir başlangıç olarak yorumlanır yan yana olduğu için. Yani bir şeyin bitmesi demek yeni bir şeyin başlaması demektir ve ikisi de inşallah hayra yorulur. Şimdi sevgili dostlarım, gözünüz kulağınız bir haberde ama o haberiniz geliyor. T harfli birisi görünüyor arkadaşlar. İsminde soy isminde T olan birisinden de bir telefonunuz var. İnşallah seviniyorsunuz buna da. Evet, teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Sağ olun, şimdiden var olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.